Ses deneme.
Hadi ya başla
Ses deneme. Misli.com Golden League Ankara'dan tüm izleyicilerimize selamlar. Günün sıradaki karşılaşmasında bir dostluk mücadelesi. Baston Villa Kaşmir Yonca'ya karşı mücadele edecek. Kaşmir Yonca'nın Golden League'deki ilk karşılaşması. Onlara da Golden League ailesi olarak hoş geldin diyoruz. Kadroları maç öncesinde sizlerle paylaşalım. Kaşmir Yonca'da kale bugün Mahmut Koç'a emanet. Sağ bekte Burak Kurban, stoperde Ferhan Gürbüz, yanında Ercan Vegis. Sol bekte Oktay Keskin. Orta alanda Yasin Aydoğan ve Enes Tekdal ikilisi. Santrafor'da Turgut Şevgin gol arayacak. Baston Villa'da kalede